Unutma oranları göze biraz korkutucu gelebiliyor gerçekten. İşte bir gün içerisinde %50, bir hafta içerisinde %85 büyük oranlar gerçekten. Bir de tekrarlarınızı atlamamanız için şöyle bir yöntem önerebilirim. Şimdi şöyle şeyler duyuyorum. İşte ben çok daha hızlı halledebilecekken lütfen konuyu unuttuğunuz bir duruma sokmayın kendinizi. Öğrendiğiniz cevabını ve bıraktıysanız işte o da alarm vermeye başlıyor artık. Herkese selamlar, merhabalar. Kunduz'a Sor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çalıştığımız konuları unutmak ve doğru tekrar sistemiyle ilgili konuşmak istiyorum. Son zamanlarda rehberlik gruplarında çok fazla hocam ben TYT feni unutuyorum, AYT feni unutuyorum, biyolojiyle barışamıyorum diyenleri çok sık duymaya başladım. Öncelikle yalnız değilsiniz. Buradan başlayabiliriz. Şimdi hep birlikte nasıl bu unutmaların önüne geçebiliriz ve çalıştığımız her şeyi kalıcı hale getirebiliriz? Bundan bahsedelim istiyorum. Hemen başlayalım. Öncelikle ben size bir grafik göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu grafik unutma eğrisi diye geçer. Bu grafikte bugün öğrendiğiniz bir bilgiyi bir saat, bir gün, bir hafta içerisinde hangi seviyelerde unuttuğunuzu gösteren bir grafik aslında. Grafikten de gördüğünüz gibi yaklaşık %50 oranında bir gün içerisinde öğrendiklerimizi unutuyoruz. Bir hafta içerisinde ise hiç tekrar etmezsek yaklaşık %85'ini unutuyoruz. Yani siz tek değilsiniz, buna emin olabilirsiniz. Neredeyse insanların tamamı bu şekilde öğrendiklerini unutuyorlar eğer tekrar yapmazlarsa. Bunu neden aslında söyledim? Biz zihnimizin çalışma şeklini bilirsek ona göre stratejimizi geliştirebilir ve çalışmalarımızı şekillendirebilir, yönlendirebiliriz. Unutma oranları göze biraz korkutucu gelebiliyor gerçekten. İşte bir gün içerisinde %50, bir hafta içerisinde %85 büyük oranlar gerçekten. Ama bunun çözümü var. O yüzden çok sıkıntı yapmaya gerek yok. Hemen çözümü ne olabilir onu konuşalım istiyorum. Özellikle böyle sözel derslerde, formüllerde daha çok unutma eğiliminde olabiliyoruz. Çünkü işte sayısal derslerde sorudan da bazen çıkartabilirken cevabı, sözel derslerde ya da fen derslerinde bilgiyi tamamen bilmemiz gereken sorularda tam olarak çıkmayabiliyor hatırlayamadığımız zaman. O zaman da işte ya ben AYT feni çalıştım ama netlerim yükselmişti, tekrar düşmeye başladı. Ya da işte çalışıyorum ama işte önceki konuları denemede yapamıyorum gibi gündemler gelmeye başlıyor. Bunun en güzel çözümü ise aralıklı öğrenme arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla aralıklı öğrenme son zamanlarda böyle sosyal medyada ve öğrenciler arasında da daha popüler, daha bilinir hale gelmeye başlamış. Bu çok güzel çünkü gerçekten bence her öğrencinin bilmesi ve denemesi gereken bir öğrenme yöntemi. Aslında şunu söylüyor bize öğrenme yöntemi. Parçalara ayır. Bir şeyi öğrendiğin vakti tek seferde değil de parçalara ayırarak öğren. Bence bu yöntemin en güzel tarafı da şu. Örneğin işte bir konuyu çalışıyorsunuz ve toplamda videolarını izlemek ve testlerini çözmek örneğin 6 saat sürecek. Örnek üstünden gidelim. Şimdi bugün ilk gün 2 saatini çalıştınız, işte video izlediniz ve 2 tane test çözdünüz örneğin. Ertesi günde tekrar 2 saat çalıştınız ve bir hafta sonra tekrar 2 saat çalıştınız. Totalde yine 6 saat çalıştınız ama eğer tek seferde bu 6 saat çalışsaydınız emin olun unutma hızınız çok çok daha hızlı olacaktı. Ama zihninizin işlemesine fırsat verdiğiniz için, işlemesine, öğrenmesine, onu uzun süreli hafızaya aktarmasına vakit verdiğiniz için ve tekrar yapmış olduğunuz için aslında bu aralıklı öğrenme şekliyle çok daha kalıcı olacak bilginiz. Aynı vakti veriyor olsanız bile bu bence gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Programınızı hazırlarken bence bunu mutlaka aklınızda bulundurun. Bunu peki nasıl programımızda gösterebiliriz? Bir tane de onunla ilgili örnek göstermek istiyorum size. Şu an ekranda gördüğünüz gibi diyelim ki fonksiyonlar konusunu ilk önce videolarını izlediniz bir günde.
Böyle varsayalım. Ve 2 tane test çözdünüz. Ertesi günde 2 tane daha test çözdünüz aynı konudan. Bir hafta sonra 2 test daha çözüyorsunuz. Aslında böyle böyle kendinizi gayet sıcak tutarak, test sayıları ve konular değişebilir bu arada. Ona çok takılmayın. Orada sizin işte kitabınızdaki o konuya ait test sayısına göre siz orada ayrımı yapabilirsiniz. Önemli olan böyle onu belli bir zamana dağıtmak. Bir de tekrarlarınızı atlamamanız için şöyle bir yöntem önerebilirim. Şimdi şöyle şeyler duyuyorum. İşte ben ilk konuları çalıştım ama işte bir daha bıraktım ve bir daha hiç bakmadım. İşte Ekim'de çalışmıştım örneğin ben işte AYT biyolojiyi. O günden beri bir daha hiç bakmadım ve netlerim düşmeye başladı. Acaba neden düşmeye başladı? İşte böyle şeyler yaşamamak için bence aynı şu an ekranda gördüğünüz gibi böyle bir konu listeniz olsun. Çok basit bir şey bu. Yanına da o konuyu çalıştığınız tarihi not edin. En son hangi tarihte çalıştıysanız o konuyu onu not edin yanına. Bir ay sonra tekrar gidin. O konudan yani 2 test çözseniz bile gerçekten faydadır. Çünkü birkaç ay geçtiğinde yarım saatte halledebileceğiniz bir şeyi 2,5, 3 saat, 4 saatte halletmek zorunda kalabilirsiniz unuttuğunuz için. Çok daha hızlı halledebilecekken lütfen konuyu unuttuğunuz bir duruma sokmayın kendinizi. Daha çok vakit kaybedersiniz. Daha zor olur maalesef. Bir diğer konu da aslında yapamadığımız sorular konusu bence yine önemli bu unutmak konusunda. Şimdi diyelim ki bir soruyu yapamıyorsunuz denemede ya da işte soru bankasında bir soruyu yapamadınız. Çünkü işte o soruyu çözmenin tekniğini bilmiyordunuz diyelim ki. Çözdünüz o soruyu, yapamadınız. İşte fotoğrafını çektiniz, Kunduz'a attınız, öğrendiniz cevabını ve bıraktıysanız işte o da alarm vermeye başlıyor artık. Çünkü o an siz bilmediğiniz bir yöntem ve tekniği öğrendiniz. Eğer onu tekrar uygulamazsanız, hele bir de o sizin zayıf noktanız olduğu için unutup tekrar denemelerde netlerinizin düşmesine sebep olabilir. O yüzden lütfen bu soruları kaydedelim. Kunduz'un soru kutusunu kullanabilirsiniz bunun için. Hatta öğrencilerden şunu duymaya başladım. Çözümünü Kunduz'dan öğrenmemiş olsa bile ya da doğru yapmış bile olsa soruyu çekip Kunduz'a atıp Kunduz'un soru kutusunu arşiv gibi kullanan öğrencileri duymuştum. Bir şekilde onu kaydetmek lazım. Dahası bence onlara bir gün verirseniz, o çözemediğiniz sorulara tekrar etmek için bir gün verirseniz gerçekten hani böyle net tıkanmalarını konuştuğumuz bir zamana geldik ya artık. İşte o net tıkanmalarına gerçekten büyük oranda çare olur. Kaydettiğiniz sorulara geri dönmeniz. Bu da nasıl olabilir? İşte diyelim ki ben 2 haftada bir pazar günleri denemeden sonra 1 saat, 2 saat bu sorulara bakacağım gibi bir düzene karar verebilirsiniz kendiniz için arkadaşlar. Sanırım benim tekrar konusuyla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Tabii ki tekrar konusunda önemli bir konu daha var. O da denemelerimizi takip etmek. Şimdi bir konudan tek bir denemede yanlış yapmak çok bir şey ifade etmeyebilir. Ama bir konudan artık 2-3 denemede hata yapmaya başladıysak o da bize bir alarm verir. Tekrarlarımızı planlarken bunları da göz önünde bulundurabiliriz. Hepinize her çalıştığınızı hatırladığınız güzel günler diliyorum. İyi çalışmalar, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın.